Merhabalar. Ben Zeki Yeşildağ'ın, Hasan Yeşildağ'ın 3'te 1 ortağıyım. Tabii ortağım demekle ortak olunmuyor. Şimdi size onu anlatacağım. Üzerimize kayıtlı olan, başkalarının üzerine kayıtlı olan, yurt dışındaki otellerimiz, gayrimenkullerimiz, her şeyin, bugünkü dahil her şeyin 3'te 1 ortağıyım. Başlangıçtaki size ilk sermayemizi anlatayım. Sene 1994. Hasan Yeşildağ İsviçre'de fabrikada işçi çalışıyor. Zeki Yeşildağ da belediye meclis üyesi. Yeni olmuş. Belediye Başkanı Tayyip abi. Zeki Yeşildağ Tayyip abinin danışmanı aynı zamanda. Hasan Yeşildağ İsviçre'den geliyor. Diyor ki Zeki, ben üçümüz toplantı yapıyoruz, konuşuyoruz. Burada diyor birisi var diyor, İsviçre'de diyor. Onun diyor buradanki adamın diyor alacağı var diyor. Onun diyor oğlunu diyor alacağız, kaçıracağız yani. Karşılığında bize diyor işte o da parasını alacak, 3 milyon dolar verecek diyor. Zeki ya güzel iş diyor falan. Ondan sonra tamam diyor. Nedir ne değildir işte bilgileri veriyor. Elinde Hasan Yeşildağ gelirken işte çocuk kimdir, iş yeri neresi, adresi neresi falan. Onlarla geliyor. Biz Hasan Yeşildağ'la o bilgiler doğrultusunda keşif yapmaya başlıyoruz. Önce gidiyoruz çocuğun evinin olduğu yere sabah erkenden yatıyoruz. Çocuk dediğim 19-20 yaşında falan yani. Bekliyoruz. Çocuk sabah arabasıyla çıkıyor. İşte onu takip ediyoruz. Hangi güzergahtan gidiyor iş yerine. İş yerleri kapalı çarşıda döviz büfeleri var. İşte kuyumcu dükkanları var. Hali vakti yerinde insanlar. Babasının İsviçre'deki bir adama borcu var. Uzatmayayım. Biz çocuğu akşam çıkışta iş yerinden çıkıyor arabasıyla. Kasımpaşa'da trafik sıkışıldığında Zeki Yeşildağ, Hasan Yeşildağ arabadan iniyor. Ben üçümüzüz. Ben arabayı kullanıyorum. Bunun arabasına biniyorlar. Polis diyorlar. Devam et diyorlar. Ben de arkalarından gidiyorum. Uygun tenha bir yerde çocuğu alıyorlar. Benim kullandığım arabanın bagajına atıyorlar. Ondan sonra Zeki çocuğun arabasını alıyor. Büyük bir bilinen otoparka bırakıyor. Ben Hasan Yeşildağ'la beraber çocuğu götürüyorum. Çiftlik evine koyuyorum. İşte çocuğun başında ben kalıyorum. Bunlar gidiyorlar. Daha sonra o gece sabaha karşı Hasan Yeşildağ'la Zeki Yeşildağ iki araba geliyorlar. İşte adam aramış, tamam demiş, aman demiş çocuğuma bir şey olmasın falan filan, söz demiş. Çocuğumu bırakın demiş falan filan. Zeki Yeşildağ'la Hasan Yeşildağ'ın kullandığı arabanın bagajına koyuyoruz. Doğan L bu arada, Zeki Yeşildağ'ın arabası Doğan L.
Benim arabam Mazda 626. Ben de onların arkasından takip ediyorum. Giderken arabanın bunların lastiği patlıyor. Çocuğu benim arabanın bagajına koyuyoruz. Zeki arabanın başında kalıyor. Dağ başı, izbe bir yer yani. Biz de gidiyoruz işte, uygun bir yere bırakıyoruz. Bu işin karşılığında daha sonra işte Hasan hemen İsviçre'ye gidiyor. Adam geliyor, para alınıyor. Hasan oradan 3 milyon dolar para alıyor. Tamam, 3 milyon dolar. Yani bugünün parasıyla ne yapıyor? 60 milyon TL falan yapıyor. İyi para. 1 milyon dolarıyla Zeki Yeşildağ'ın 1989 yılında İsviçre'de dolandırdığı bankalar var. İsviçre'de aranıyor. 89-2000 arasında Zeki Yeşildağ İsviçre'de öğrendi. Aranıyordu. O parayı ödüyoruz. 1 milyon doları. Fakat Zeki Yeşildağ'ın aranması kalkmıyor. 2000 yılına kadar İsviçre'ye gidemedi. 2 milyon doları da sermaye yapacağız diye orada bankaya koyuyor Hasan Yeşildağ. 2 milyon dolar başlangıç için iyi bir sermaye değil mi? Ondan sonra bizim başlangıcımız bu. Yani ne yapıyoruz peki? Hemen 95 senesinde Tayyip abi bize bir şirket kurun diyor. Belediyeden iş alın diyor. Ermet İnşaatı kuruyoruz. Başkalarının üzerine. Hala devam ediyor bu şirket. Kim bunlar? İşte birisi Dolapdere'de oturuyor. Metin Yılmaz diye. Okuldan yeni mezun olmuş. Mimar bir çocuk yani. Babaları terk etmiş. Çok zor durumda. Garip kuraba bir çocuk. Diğeri yine Yeni Bosna'da, o da parasız pulsuz bir çocuk. Zaten parası olsa o tarihlerde, şimdi de öyle. Yeni Bosna'da oturmaz değil mi yani? Daha iyi bir semtte oturur. Bu şirket şu anda ilk başta işte bu şirketle belediyenin park bahçe düzenlemesi falan filan gibi işler alıyoruz biz böyle. Bu tip işler alıyoruz. Bu böyle 2004'lü yıllara falan kadar devam ediyor. Ondan sonra Mustafa Erdoğan bu şirketin %50 ortağı oluyor. Ondan sonra işler büyüyor. Bu şirketin %50 gizli ortağı Mustafa Erdoğan'dır. Hala Metin Yılmaz'la Erdoğan Coşkun üzerindedir. Dolapdere Total'i yapıyoruz. Dolapdere Total bizim. İşte içinde bir otopark işleten kiracı var. Onun işte hava parasını veriyoruz. Yer Kilise Vakfı'na ait. Ama içindeki adam yıllardır orayı benzin istasyonu yapmak için uğraşıyor. Ruhsat vermiyorlar. Biz tabii alır almaz Tayyip abi güzelliğini yapıyor. Hemen ruhsat veriyor bize. Hatta o konuyla ilgili o arkadaş basına basına da açıklamalar yaptı biz orayı benzin istasyonu yaptıktan sonra. Sonra ne yapıyoruz? İstanbul Minyatürk, Kuruçeşme'deki İstanbul Minyatürk yapıyoruz. Gene gizli bir şirket üzerine yapıyoruz. Çünkü bunların hepsi o zamanlar tabii iktidar değiliz. Yani, değil mi? Henüz devletiz diyemiyor bunlar falan filan. Belediyenin işleri olduğu için gizli ortaklarla başkalarının üzerine yapıyoruz. Sonra Yapı Yapı'yı kurduk. Yapı Yapı'yı kurduk. Yapı Yapı'nın %50 ortağı Bilal Erdoğan. %25 bizim, %25 Zafer Yıldırım'ın. Zafer Yıldırım işte mahalle müteahhiti bunlar. Batmışlar. Geldi birkaç sene oturdu Ulus'ta falan. İşte çıkış arıyor da. Yapı yapıyı biliyorsunuz. İnanılmaz işler yapıyor. Millet bahçeleri, havaalanı, yollar, mollar, hipodromlar yani. Niye bu kadar hızlı büyüdü? Çünkü Bilal Erdoğan %50 ortağı. Yani abinin şeyi. Hasılı işte yani bu liste böyle. Sermayemiz ne? Biz üçümüz, Zeki Yeşildağ, Hasan Yeşildağ ve ben. Bak ben kendimi şöyle kahraman gibi göstermiyorum. İçindeysem içindeyim. Ne demiştim? Bilmediğim, içinde olmadığım, kanıtlayamayacağım hiçbir şey konuşmayacağım. Sermayemiz o 2 milyon dolar. Her şeyi ne yaptık onunla yaptık. Hatta Zeki Yeşildağ'a da bir kıyak yaptık. Bunlar bankalara dolandırmışlar ya, aranması var falan. Onun borcunu da ödedik. Şimdi size Hasan Yeşildağ'la Zeki Yeşildağ kimdir onu anlatacağım. Yalnız bu adamlar şu anda medya patronu. Türk medyanın sahipleri. Kanal 24, 360, Kanal 4, Akşam Gazetesi, Star Gazetesi, radyolar var, dergiler var, tamam mı? Türkiye'nin şu anda 3 büyük medyasından birisi bunlar. 1980 öncesi Hasan Yeşildağ, Zeki Yeşildağ, Fahri Kasırga. Bunlar işte orayı burayı bombalıyorlar. İnsanlar ölüyor, insanlar sakat kalıyor. İşte bu işleri yapıyorlar. Fahri Kasırga kimdir? Fahri Kasırga sarayda aslında Tayyip Erdoğan'dan sonraki en önemli adamdır. Hukuktaki ne kadar pis iş varsa, adaletsiz iş varsa, hukuk varsa bütün bu işlerin organizatörü, arkasındaki adam Fahri Kasırga'dır. Ama o fare gibi, tamam mı, saklanmayı sever. Değerli annenin çocuğu Fahri Kasırga. Onu daha sonra yine anlatacağım yani. Oğlu da bizim ortağımızdır aynı zamanda şu anda. Ortağımızdır yıllardır. Yazılım işleri yapıyoruz. E-Devlet falan gibi. Büyük bir yazılımlar, öyle basit şirketlere falan değil. Bunlar 100 milyon dolar, 200 milyon dolar, 300 milyon dolar büyük işler yani. Tamam mı? Devletle iş yaptığımı rakamlar büyük aslında. Şimdi ben bir şey konuşacağım. Bir şey söylemek istiyorum. Türk medyanın yöneticilerine, program yapanlarına, köşe yazarlarına. Şimdi biraz sonra okuyacağım ben, tamam mı? Bu haberleri nasıl vereceksiniz? Çok merak ediyorum. Bakın çalışanlar hariç. Yani helal ekmeğin peşinde olanlar hariç. Onlar her zaman saygıdeğerdir, kutsaldır yani. Onlar demiyorum yani. Şimdi yöneticiler falan filan üst kadroya diyorum. Şimdi şöyle haberler nasıl? Hızlıca okuyorum. Nasıl vereceksiniz mesela? Hırsızlar yakalandı. Dolandırıcılar yakalandı. Camiden ayakkabı çalanlar yakalandı. İşte kayak çalmış ya onlar. Torbacılar yakalandı. Çocuk kaçıranlar yakalandı. Kendi partisini dolandıran belediye meclis üyesi yakalandı. Kendi genel başkanının oğlunu kaçıran meclis üyesi yakalandı. Kendi belediye başkanını kaçıran belediye meclis üyesi yakalandı. Böyle haberler belki dünyada yoktur da. Yani bir daha da olmaz. Kadın şiddet haberleri. Nasıl vereceksiniz ya? Ya bunlar öyle şerefsiz ki bak. Bu kadar aşağılık adam ki. Tamam mı?
Kızı kandırıyorlar. Elin frangını çalıyorlar. Sonra evlenmek mecburiyetinde kalıyor. Tamam mı? Kızın yaptığına bak. Onlara ev sahibi yapıyor, bark sahibi yapıyor. O sayede işe giriyor, kanal yapıyor, babası gelen falan işe sokuyor. 2 sene sonra ikisi beraber, yani Hasan duruyor ya, seyrediyor ya, karısını ya, namusunu ya, eşini. Ya böyle bir aşağılık, ya böyle bir aşağılık sahne olamaz ya. Ağzını burnunu kırıyor, yerden yere vuruyor. Geleceğiz diyor, 2 saat sonra yoksun, topla eşyaları git diyorlar ya. Sesini çıkarmıyor ya. Ya o da namuslu kız. Yani Erzincan'dan gelmişler, nereye gidecek yani? Ne yapacak? Kalıyor. Şimdi çocukları var, torunu da var. Veya mesela şöyle bir şey nasıl vereceksiniz? Allah korusun. Tekrar Taksim'deki bir bomba patladı. O bombacıyı nasıl lanet edeceksiniz? Ya sizin patronlarınız ya. Ya bu kayıtlarda var ya. Mahkemelerde kayıtlarda var. İşte bombacı bunlar. Hasan çok da gurur duyardı biliyor musunuz eskiden? Bomba uzmanıyım falan filan. Kardeşine bomba yakalatan aşağılık terörist yakalandı. Nasıl diyeceksiniz? Ha? Ya senin patronun işte. İlkokul 5. sınıfa gidiyorum ya. Aşağılık adamlara bak. Türk medyanın patronları işte bunlar. Yöneticiler. Bilginiz olsun. Bu haberleri verirken dikkat edin. Yani komik duruma düşersiniz ha. Şimdi bana iftira atıyorlar arkamdan. Uyuşturucu kullanıyor. Ben hayatımda uyuşturucu kullanmadım. Kimin uyuşturucu içtiğini uyuşturucu içenler bilir, devlet de bilir. Ben yapım müsait değil yani. Uyuşturucu falan kullanmadım yani. Sevmiyorum ya. Bu bir yaşam biçimi. Kumar oynuyorlar. Ya hayatımda 3 kere kazino açıkken kazinoya gittim. Ulan şerefsiz aşağılık adamlar. Ben tip 1 diyabetliyim. Her 3 ayda bir kan tahlili, idrar tahlili veriyorum. Devletin kayıtlarından çıkar öyle bir şey olsa. Gelin bakın. Hani bunlar atalım da fark etmez. Ya tutarsa. İnanan inansın. Başka bir şey atalım ona da bir kısmı inansın. Beni soranlar şöyle diyormuş şimdi. Şimdi 7 yıl cezamı yatırdılar. İnfazımı yaktılar. Şimdi aranıyorum. Eşime dostum hani olursa giden falan filan. Hani nerede ya? Ya bilmiyoruz ya. Biz onu kovduk buradan. Aşağılık adamlar desenize. Biz dünyanın en kalleş, en şerefsiz, en adi adamıyız. Kardeşimizi 7 yıl yatırdık. Çıktı. Pandemi çıktı, çıktı kardeşim, hiç hesapta bir şey olmayan bir şey oldu. Tamam mı? Hakkını istedi. Ondan sonra biz de onun 40 sene önce, tamam mı? 40 sene önce suç işlediği, 6 yıl cezasını bitirdiği dosyaları buldurduk. Ne olacak? Değerli annenin çocuğu Fahri Kasırga emrinde. Hukuktaki bütün pis işlerin arkasındaki adam. Tamam mı?
Bir tane savcı bulduk. O araştırdı, turaştırdı. Bursa'da bir savcı bulduk. Bütün dosyaları buldu. Tamam mı? Ellem ettik, kallem ettik. Ha senin infazın vardı, yaktık. Desenize. Ha? Bir de sırf bana yani öz kardeşlerine kazık atmak için yapıyorlar biliyor musun? Şimdi tutturmuşlar. LGBT, LGBT, LGBT. Ben size anlatayım LGBT'yi. Hasan Dağcı. Hasan Dağcı gay. Herkes biliyor. Bütün İstanbul biliyor. Gece hayatı biliyor. Bodrum'da Bodrum biliyor. Yazın Bodrum'da teknesinde takılıyor. Yalıkavak Marina'da. Kim Hasan Dağcı? Tayyip abinin özel kalem müdürü. Büyükşehir Belediyesi'nde. Tayyip abi bilmiyor mu? Biliyor. Ailesi bilmiyor? Biliyor. Nereden biliyor? 1994'te özel kalem müdürü olmuştu. Aradan bir sene iki sene geçiyor. Emine Hanım bunu bir tane hanımefendiyle evlendiriyor. Emine Hanım sever öyle şeyleri. Güzel de bir şey. Vesile oluyor falan işte. Gençler evlensinler falan filan. Evlendiriyor. Hanımefendi geliyor 2 ay sonra diyor ki ya Emine Hanım diyor. Sen beni diyor bu bilmem neyle evlendirdin diyor. Bu adam diyor gaymiş diyor. Niye beni diyor yaktınız diyor falan filan. Bilmiyor musunuz diyor falan filan. Emine Hanım sus diyor. Tamam aile arasında halledelim falan filan diyor. Ama iş akdini sonlandırmıyorlar. İşten çıkarmıyorlar. Tayyip Erdoğan biliyor. Erdoğan ailesi biliyor. Herkes biliyor. Ha şöyle de değil ha öyle tecrit etmiş falan. Tayyip Erdoğan'ın oğlu gibidir yani. Biz de oturup kalkıyor. Hasan işte Yeşildağ'la, Zeki Yeşildağ'la, Mustafa Erdoğan'la ben de oturup oturuyor kalkıyor. Ama iyi çocuktur Hasan bak. Kim onunla iş yaptıysa Hasan şimdi bak iyi diyordur hakkı değil mi? Cinsel tercih onu ilgilendirir. Harbiden iyi çocuktur yani. Kimse ondan ben kazık yedim demedi. Kimle iş yaptıysa parasını aldı, hakkını aldı yani. Hasan Dağcı. O da bir 85 milyon. Yakışıklı falan filan. Yani insanların cinsel tercihi hakikaten beni ilgilendirmiyor. Özel hayat da beni ilgilendirmiyor. Şimdi Hasan Dağcı bana şöyle bir şey söyledi. Bir gün oturuyoruz. Dedi ki Ömer Çelik de gay biliyor musun dedi. Hangi Ömer Çelik ya? İşte o zaman danışman. Tabii tabii. Tayyip abi başbakan, Ömer Çelik danışman. Şu anda AK Parti sözcüsü. Daha önce bakanlık yaptı. Ondan önce işte milletvekiliydi. İşte falan filan. Peki Hasan Dağcı buna niye bana söylüyor? Şunu ben tabii beni ilgilendirmiyor. Ben kimseye paylaşmadım bunu. Hani ben bunu dağıtayım. Bunlar Hasan Yeşildağ, Zeki Yeşildağ, Hasan Dağcı, Mücahit Aslan'la Ömer Çelik'e acayip uyuzlar. Şimdi şöyle oluyor ilk partinin kuruluşunda.
2001 Haziran Temmuz aylarında, tamam mı? Mayıs olabilir. İşte gazetelerde manşet çıktı. Tayyip Erdoğan siyasi hareketini Bursa'dan başlattı. Zeki Yeşildağ bir tarafta, Hasan Dağcı bir tarafta işte falan. Aslında Zeki Yeşildağ ve Hasan Dağcı Ankara'ya gidecekti. Tayyip abi işte o zaman bir konutta oturuyor en üst katta. Altına da Zeki Yeşildağ dedi buraya geliyorsun dedi. Sen dedi burada oturacaksın dedi. Hasan da Ankara'ya gidecek. Fakat Zeki Yeşildağ Ankara'ya gitti. Anahtarı Mücahit Aslan'la Ömer Çelik vermedi. O da korkak gerizekalı, çağır bir tane çilingiri açtırsana. Aptal adam. Yani sana kim demiş? Tayyip abi söylemiş. Gerisi hikaye. O da alamıyor, kuyruğu kısıyor, geri geliyor. Bunları Ankara'dan kesiyorlar. Mücahit Aslan'la Ömer Çelik. Şimdi işte Mücahit Aslan'ın yerinde Zeki Yeşildağ olacaktı. Bütün büyük paratura işlerine bakacaktı falan filan. Öyle havalı havalı gezecekti falan. Zeki sever öyle şeyleri. Hasan Dağcı Ömer Çelik'in yerinde olacaktı. Veya işte daha üst görevlerde olacaktı falan filan. Bunu anlatmasının sebebi ne? Hani ulan ben ceza yatmış adamım. Laf taşıma taş taşı diye bir laf vardır yani. Laf taşımayacaksın yani. Bizim öyle şeylerimiz yok. Senelerce benim arkamdan konuştunuz konuştunuz. Ben bir şey değil. İşime baktım, gücüme baktım. Benim kulağıma gelmiyor, geliyor. Ben işimde gücümde adamım ya. Akşam oldu evindeyim. Benim öyle bir gayrimeşru hayatım yok. Bir şeyim yok falan filan. Şimdi Tayyip abi ben sana bir şey söylemek istiyorum. Bak. Ona LGBT, buna LGBT. Değil mi? Bak. Ya partinin şu anki sözcüsü Ömer Çelik LGBT. Partinin sözcüsü Ömer Çelik LGBT. Bunu Ankara'da da bilen biliyor. O da gider bir barda açar şişesini içer. Hasan Dağcı gay barlara gider içer falan filan. Tamam mı? Böyle şeyler söyleme. Sen bir de Hasan Dağcı'yı oğlun gibi seviyorsun. Yani bir ton işler verdin ona. Değil mi? Yazın Bodrum Marina'da Yalıkavak'ta. O kışın Bebek, Etiler falan filan. Belen İnşaat'ın sahibi. Neleri var neler yok. Hatta Hasan Dağcı bir ara gay bar açmış Taksim'de ya. Bildiğin gay bar ya. Sonra kapattı. Evet Tayyip abi. Ona LGBT buna LGBT deme. Sonra zor durumda kalırsın. Bir de ayıp ya. Ayıp ayıp ya. Bırak herkes bu ülkenin insanı ya. Ya sen biraz kucaklayıcı ol ya. Herkesin cumhurbaşkanı ol ya. Herkes bir şey yani. Biri namaz kılar, öbürü dans eder, öbürü içki içer, öbürü zikir çeker. O LGBT olur, bu bilmem ne olur falan filan. Ya bunların hepsi bu ülkenin insanı ya. Ayıp Tayyip abi ya. Nedir ya? LGBT, o LGBT, bu LGBT. LGBT sağında solunda partinin sözcüsü ya. Gözünü seveyim yani. Hoşça kalın.